Beyaz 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 beyaz.
İnek ne içer?
Süt. İçmez.
Beyaz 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 beyaz. İnekler ne içer?
Süt.
Aa, lanet olsun. Aman tanrım.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Süt.
Süt. <laughs> İnanmıyorum.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Ot.
Beyaz beyaz.
İnekler ne içer?
Beyaz beyaz. Süt. Ben zekiyim. İnek sütü içer. Çok fenasınız. Ciddi anlamda çok fena.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Me. <laughs> Süt.
Beyaz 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 beyaz.
İnek ne içer?
Süt. Süt.
İçer mi? İnek.
Ay. İnek su içer. Yalak da su içer yani.
Beyaz beyaz beyaz.
İnek ne içer?
Su. Beyaz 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 beyaz.
İnek ne içer?
İnek mi süt içer?
Beyaz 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 beyaz.
Evet, inekler ne içer?
Süt.
Evet. <laughs> Bak güldü.
Beyaz beyaz.
İnek ne içer?
Milk.
İnek ne içer?
Süt.
İnekler ne içer?
Süt. Aa.
Beyaz beyaz beyaz.
İnekler ne içer?
Süt.
Beyaz beyaz.
İnek ne içer?
Süt.
İnek ne içer?
Süt.
İnekler ne içer?
Süt içer. Beyaz beyaz beyaz.
İnekler ne içer?
Süt. Süt nereden çıktı ya? Beyaz beyaz.
İnekler ne içer?
Süt. Aa, pardon. Beyaz beyaz.
İnekler ne içer?
Beyaz. Ay. Süt.
Beyaz beyaz beyaz.
İnekler ne içer?
Süt.